Oyun delisine hoş geldiniz gençler. Bugün Red Ball beş oyununu dördüncü bölümünü oynuyoruz. En son Red Ball dört oynamıştık. Bugün Red Ball beş oynayacağız. Tıkladık. on beş. Hızlı hızlı geçeceğiz bu sefer. Bugün ön alıştırma yaptım, o yüzden hızlı oynayacağız. Eskiden bunu çok çok oynadım. Şuna uç, şuna buna uçmayacağız. Sonra şu araya geçeceğiz. Ya burayı çözdüm artık. Şuradan zıpla. Hayır ama burada çok sıkıntılı. Buradan karşı zıplamıyor çünkü. Burası çok sıkıntılı. Deneme yapmışsınız buraya, buraya akışım. Eğer bunu videoda çekeceksiniz mutlaka deneme yapın. Abi çünkü buradan da buradan gelmez abi. Tam asansörün dibinden gelmezse zıplamıyor. Öyle bir sıkıntı da var. Asansörün dibinden gelmezsen zıplamıyor. Onu nasıl bir mantıkla yapmışsa adam da. Uyduruk bir mantıkla yapmış. Uyduruk bir mantıkla yapmış onu. İşte bu toplar da arkadaşlar size değdiğinde patlıyor. Dikenleri batıyor. Ama bu dikene geldiğinde kendisi ölüyor arkadaşlar. Yani dikeninin bir faydası olmuyor. Abi. Ha burada kendisi ölüyor abi. Burada bir sıkıntı var. Çünkü abi batın işe yaramıyor falan. Abi bu batınla böceğin ne alakası var falan diyenler de yanlış. Buradan karşı zıplama, zıplamıyor gerçekten. Bug mıdır? Nedir abi? Ha burada ya buradan ölmek istemiyorum. Çok zor çünkü. İn. Abi inerken zıpla işte bak. Çeçemleden iki dakikada rekor kırdık be. Rekor kırdım. Öf abi. Abi şu anda ikinci haritadayız arkadaşlar. Ee, şu an sessiz abi. Çünkü itirazlar geliyor abi sesin duyulmuyor diye. O yüzden videonun, oyunun sesi kısık ama burada değişik ses veriyor abi. Burada da bir kez vurunca arkadaşlar ölüyoruz. Abi geç bir şey geç. Öldürmesem de gidemiyorum ki oradan. Abi öldürdüğüm anda nasıl kaçacağım ben oradan anlamadım. Şöyle uç. Evet. Evet böyle bu. Sonra gene kolay şu anda. Şunu yapıyor. Şuna basacağız. Sırma koşuyor şuna mı basacağız? Hayır şuna basacağız, sonra koşuyoruz buna basacağız. Sonra koşuyoruz buna basacağız. O tamam, o kutu düştü. Kutu sen buraya. Önce ben şu yıldıza da geç kaldım.
Yukarı yukarı amanın. Amanın hemen seni öldüreceğim ya, sen sıkıntı çıkarıyor. Arkadaşlar burada öldürebilirsiniz. Burada sıkıntısı yok çünkü şuna yetişmiyor başka türlü. Şuna basacağız. Sonra hiç takılmadan şuna yetişmem lazım. Bir asansörün orada bize zor yetişiyor. Asansörün tam dibinde olmasa hadi belki öldürmeden de yapılır da buradan biraz zor öldür. Ama şunu açacağım, sonra şuradan koşacağız. Ey yavrum ey. Şimdi buraya. Tam şuna bas. İyice açıl. Yardıra. İşte bu. Allah be şansı. Seri seri geçiyoruz levelleri. Takılmadan. Bu sefer arkadaşlar alıştırma yaptım. Çok hızlı yapacağız. Şuna, şunu değiştir. Abi şunu değiştir. Şunları ver. Şunu değiştir. Şu, şunları ver. Şu kapıyı bir aç. Abi sesini duyurmuyor diyorlar. O yüzden oyunun sesini artık kısık koyacağım idare edin. Çünkü sesim itirazlar oluyor. Adamları üzmek istemiyorum. Abicim. Sıkıntı çıkardı o böcek oradan. Bir, bir tane vurdu. Ama onda abi dikenler ölmüyor bu arada. Dikenli böcek. Abi ben böceğe vuruyorum ölmüyor demişler. Onlar da şey böcekleri herhalde. Abi nasıl alacağım ben otur ben zıplarken alacağım. Başka türlü olmuyor. Yıldızla mı uğraşacağım? Bir kişi de bu bölüme gelmiş. Şuradan zıplıyor ama böceğe çarpıyor demiş. Oradan zıplamayacaksınız kanka. Oradan yürüyecek. Ee, buradan yürüyeceksiniz arkadaşlar. Aa, inerken şans al. Abi. Üf, baga girdi dur. Burası sıkıntılı ya. Şunu değiştir. Şunu ver. Tekrar geleceğim, bu sefer yapacağım oraya. Abi oraya üç canla gelmemek sıkıntılı ha. üç canla gel yani. Neyse gerekiyor. Şunu aç. Şunu sonra şunları değiştireceğiz. Sonra şunu da şuradan geçeceğiz. Ya şu böceğin demin öldüğümüz bize birazcık sıkıntı çıkardı. E şu ikinci böcek vurdu aslında. Onda sıkıntı çıkardık. O niye vurdu? Şu sıkıntılı. Abi şunu al abi. Ver abi tamam. Abi orada nasıl buluta değeceğim ben? İmkansız ki. Şunu ver. Abi. Abi ama zıplamıyor. Sıkıntı var. Sıkıntı var. İşte bu. Şu bulutu ver. Hadi be. Sallamadım ama yeter. Öleceğiz. Öleceğiz. Yıldız en azından süreden aldık yıldızı. En azından süreden aldık yıldızı abi.
En azından süreden aldık. Aa, bu, bu bölüm sıkıntı. Abi amanın ya. Bu bölümde bir sıkıntı var. Şuna bir vur. Şuna bir vur. Vuruyorum bomba atıyor demişler. Atar. Ee, bu kalmıyor. Abi sen de üstüme koşuyor. Abi amanın ya. Oradan çıkacağım tahmin edemedim. Abi checkpointsiz de bu çok zor abi. Her yere checkpoint koymaları gerekiyor. Çünkü oyunlar çok zor yapmışlar bunu. Level on sekiz. Ben buraya oynamış mıydım? Aa, şunu açacağız. Neyse. Ben burayı geçen alıştırmada oynamadım. Abi ama aradan nasıl düşüyor ya? üç bölüm oynadım. on beş, on altı, on yedi. Alıştırmada. Abi ama anlam yırttım. Abi üstüme indi ya. Nasıl oldu o iş? Tamam, birini çözdük. Birini çözdük. Biri de inerken biri oradan abi. Bu tek canlı yapacağım mı? Abi nasıl olmuyor bu? Bu asansörde bug'ı var abi. Asansörlerde de bug var. Onu da söyleyeyim. Abi, abi şuradan lütfen böceğe düşme. Demin nasıl saçma oldu? Abi bu niye ölmüyor şu saçma böcek? Abi nasıl gidiyor? Şu saçma böceğe ben gıcık oluyorum. Saçma böcek. Öl git. Öl gitsin. Abi şunu da önce yıldız alacağız ama ben şunu da aşağı iteceğim. Tamam attım. İyi. İşte bu. Abi ama oraya nasıl denk geldim? Bitmişti oyun. Yalnız bu bölümü geçeceğiz arkadaşlar. Geçmem lazım. Çözmüştüm taktiğini. Bir de orada nasıl oldu? Abi şunu ver. Şunu alacağım. Gıcık oldum. Abi şu böcek beni. Abi nasıl ölüyor? Şunu ver. Sen, sen bombanı duramazsın beni. Öl artık yeter git. Çocuk ölse de sonra bir tane bomba atıyor. Onu, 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 onu söyleyeyim. Öyle bana çok söylüyorlar yoksa. Şunu tamam tamam. Abi ama değdi. Abi deyince en başa atıyor, çok sıkıntılı. Sıkıntılı. Abi. Vodafone şeyleri var. Abi depom çok doldu telefondan çektiğim için. O yüzden öyle mi? Ana yetişemedim. Tekrar gelsin. Abi ama denk geliyor. Ben onu neyini anlıyorum. İşte bu. Ben şunu istiyorum. İstiyorum, ver. Şimdi git. Git. Ben gideceğim, sen git.
İşte bu. İşte bu koma gene. Şunu da aç koma gene. Bitti. Ama oyun abi bak hayır. Ben kutuyla çekeceğim. Şunu ver. İşte bu. Abi önce de bir bay bay. Ha oldu o zaman. Kutuyu çekeceğim. Başka türlü olmayacak. Ben şimdi şöyle açacağım arkadaşlar. Çünkü bug oldu. Ben bundan çıkacağım. Restartlamak istemiyorum. Şura iyi mi? İşte bu çek. Tamam. Yapamayanlar bir şekilde de yapabilir. Ben bu taktiği öğrendim. Bu kadar. Bu kadar kankam. Bir ben de oynayalım. Ölürsem kapatacağım. Şuraya onları bir aç. Sonra şunları kapat. Sonra şunları tekrar aç. İşte bu kadar. Tamam. Abicim hayır, kaç kaç kaç. Abi o yıldızı alıp arada fake atmam lazım. İşte bu, hiç yıldızla uğraşamam. on sekiz yıldız ben nereden bulacağım? Şunu, şunu şuraya mı? Aynen, önce üst kata giriş yapacağız. Nasıl üst kata çıkacağım? Şans, şans tamam, geç şans. İşte bir üst kat. Şunu ben şunu şuraya açacağız. Aşağıya açacağız. Aç. Aç aç. Abi aradan fake at abi, oradan bozulursa. Çok, abi o, o, onun tek annen var arkadaşlar. Abi ama amanın ya, orada nasıl çıktı o? Bir yanlış mı gidecek? Karşı kazasız belasız geçebilir. Şunu da ver. Ay ben zıplak yapmadım, dur. İşte sana bir bay bay. Ara. Abi arayı yapacaktım. Kazasız belasız. Bay kankiş. Bay bay kanka. Git. Abi şura. Ay bura değil. Şura mı? Abi bura değildi, unuttum. Unuttum. Ev. Bölüm kaça geldik? Level on dokuzuna bas. Abi ikinci haritaya geçtik. Level on dokuz. Ne zaman? Bir sonraki videoda. Bir sonraki videoda level yirmi dokuz ay, ay on dokuzdan devam edeceğiz. Bu video bu kadar olsun. Siz de bizim gibi delirmek istiyorsanız haftayı bekleyiniz.